E, yeni hareketin kurulan yeni hareketin liste başı adayı eski Tedi olduğu e, iş adamı Mustafa Eydemir ile birlikteyiz. E, merhaba. Merhabalar hoş geldiniz. E, hoş bulduk. E, yeni hareketi bize anlatır mısınız? Nedir? Neden kurdunuz yeni hareketi? Aslında yeni hareket sizsiniz. Yani e, yeni hareket e, şu anda bulunan e, siyasi partiler tarafından temsil edilmediğini düşünen bütün insanlar bu yeni hareketin içindedir. Biz e, senelerdir e, hali hazırda bulunan bu siyasi partilerin tam olarak bizi temsil etmediğini düşünüyoruz. Bizi ötekileştirdiğini, bizi ayrıştırdığını düşünüyoruz. Bizim haklarımızı e, vermek için herhangi bir çalışmalarda bulunmadıklarını düşünüyoruz. Sadece seçim öncesi e, vatandaşlarımızın ağzına bir parmak bal çalıyorlar. Ee, seçim için yalanlar söylüyorlar ve seçimden sonra unutuyorlar. O yüzden biz bu siyasi partilerin hepsinden baktık. Ee, yani bizi çantada keklik görüyordu SP'de 20 sene boyunca öyle oldu ama daha sonra e, Türkler bütün partilerin içine girdiler Hatta kendileri de çeşitli yerlerde aday oldular ama genelde bizleri etkisiz yerlere koyuyorlar ya da içi boş olanlarımızı seçip onları yüksek yerlere koyuyorlar ki buradaki vatandaşlarımız için buradaki Türkler için herhangi bir çalışma yapmasınlar. Ee, yeni hareket bir Türk hareketi değil. Bir İslami hareket de değil. O yüzden bizi herhangi bir şekilde damgalayamayacaklar bu şekilde. Neden? Yani siz pardon siyasetin hangi tarafında yer alıyor şimdi? Sağında mı, sonda mı? Şimdi parti demek e, halkın bir kısmını, parti bir bölümünü temsil edenler demek. Biz işte o bir tarafında yer almak istemiyoruz. Biz halkın kendisini temsil etmek istiyoruz. Bundan dolayı bizim içimizde Türkiye siyasetinde de birbirlerine uç, birbirlerine zıt insanlar biz bir araya geldik beraber bir araya gelebildiğimizi, bu Almanya siyasetinde birlikte çalışabileceğimizi, birlikte güç olabileceğimizi göstermek için işte ilk adımı attık. Biz birleştik. İçimizde çok farklı ideolojilerde insanlar var. Önemli olan bizim için Almanya'da, artık biz Almanyalıyız, Almanya'da yaşıyoruz. Bu ülkeyle ilgili sorunlarımız var. Halletmemiz gereken işler var, projelerimiz var. Ve bunları yapacak siyasi parti ortada yok. Bir de biz çok daha özgürüz. Neden özgürüz? Organik olarak herhangi bir vakıfla, herhangi bir partiyle, herhangi bir devlette bir bağımız yok. Bundan dolayı bizim sesimiz daha gür çıkacak, daha özgür çıkacak. Biz eğitim sisteminden şikayetçiyiz. Biz bu otoban çalışmalarının bir türlü bitmemesinden şikayetçiyiz. Biz e, kreşlerin yapılmamasından, çocuklar kreşe gidemiyorlar çünkü yeterince kreş yok. Halbuki kreşler kendi kendini ödeyen kurumlardır. Yani bu devlet neden bu kreşleri yapmıyor? Bundan şikayetçiyiz. E, yani buna benzer şikayetçi olduğumuz çok konular var ama bunun haricinde de yapmak istediğimiz birçok şeyler var. Bu yüzden bize bir fırsat verilmesini istiyoruz. Bizim içimizde tabii e, Türkler de var. E, farklı görüşte insanlar da var. Bulgaristan vatandaşları var, Roma vatandaşları var, Alman vatandaşları var. Yani bizi dediğim gibi böyle bir çekmecenin içine koyamayacaklar çünkü biz halkın kendisiyiz. Evet. Biz burada bölündüğümüz için sesimiz çok cılız çıkıyordu daha önceden. Her cemaat veya her dernek bir ses çıkartıyordu ama diğer dernekler veya diğer ideolojik görüşte olanlar onlara destek olmuyorlardı. bir araya gelemiyorlardı. Evet, bir araya gelemiyorlardı damgalanmamak adına. Bu yüzden e, sesimiz gür çıkmıyordu. E, Almanya'da zaten bu durumu bildiği için bizi daha çok ayrıştırıyor ve ötekileştiriyor. Biz bunun farkındayız. Biz dedik ki hayır arkadaşım biz ayrışmayacağız. Tam tersini biz birleşeceğiz, güç olacağız ve bizim sesimiz daha gür çıkacak ve bundan sonra biz bir şey dediğimiz zaman bunu herkes duyacak, herkes dinleyecek ve haline hareketini, davranışını ona göre uygulayacak. Biz bundan dolayı birleştik. Diğer siyasi partilerde bulunan arkadaşlarımız bu konuda gür sesli olamayacaklar bizim gibi. Bizim kadar cesur olamayacaklar. Neden? Çünkü bağlı oldukları partinin uymak. bir programına uymak zorundalar. O yüzden içlerinden geçen şeyleri söylemek istediklerinde biz yapacağız. Biz gerçekleştireceğiz. Bundan dolayı da oylarınızı talibiz bir kar tanesi olarak başladık. Kar topu gibi büyüdük. Şimdi çığ gibi iniyoruz. Bakalım ne kadar büyüyeceğiz biz de göreceğiz hep beraber. Çünkü gerçekten insanlar evet biz ötekileştirildik. Evet bizim sesimiz duyulmuyor. Evet bizi bu siyasi partiler bizi temsil etmiyor diyen insanların sayısı gerçekten bizim düşündüğümüzden de fazlaymış. Çok değişik yerlerden teşekkürler, tebrikler aldık. Ee, sadece Türklerden de değil Almanlardan da e, ilgi var. O yüzden e, çalışmalarımıza devam ediyoruz e, arkadaşlarla zaten bu amaçta toplandık. İnşallah da başaracağız. Peki neden e, Rur Parlamentosu? Şimdi 40 senedir bizi burada yabancılar meclisiyle uyum meclisleriyle oyalıyorlar. Bu meclisleri biliyorsunuz hiçbir fonksiyonu yok. Aldığı kararın bir geçerliliği yok. Yani aslında bir meclis bile değil bayrat diyorlar biliyorsunuz tam evet, rüyat evet, bile evet. değil. O yüzden dedik ki. E, Belediye meclisleri var bir de ama orada daha az e, Türkler var. Biz dedik ki biz onun da üstüne e, aday olalım, oraya girelim çünkü esas makroekonomik e, meseleler ya da makropolitik konular orada konuşuluyor. Biz oraya girersek sesimiz güç çıkar, oraya girersek bütün Almanya bizi tanır çünkü biz bu Noya Bewegung dediğimiz yeni hareket dediğimiz olayın biz daha ilk basamağındayız. Eğer biz oraya güçlü bir şekilde girersek Bundan sonraki ikinci basamağımız, üçüncü basamağımız burada yaşayan vatandaşlarımız için çok daha hayırlı, çok daha güçlü bir basamak olacaktır. Dünyada benzeri birçok olay vardır. Yeni kurulan ama hemen iktidara geçen partiler de vardır. Yani biz e, ciddi çalışmalarımız var. Arkadaşlarımız özveriyle çalışıyor. Çok e, özveriyle çalışan bir sürü insan var. E, biz başaracağımıza inanıyoruz. Zaten bu yüzden yola çıktık. Eğer bu siyasi partiler bizim bu hareketimizden sonra ya da bizim göstereceğimiz başarıdan sonra kendilerine çeki düzen veriyorlarsa zaten bu bizim başarılı olduğumuz anlamına gelir. O zaman teşekkür ederiz. Bizi seçen tüm vatandaşlarımıza. Demek ki vatandaşlarımız için verdiğimiz sözü tutmuşuz. Onlar adına e, bazı düzenlemeler e, yerine getirilmiş demektir. Ne mutlu bize o zaman. Evet. Ee, 13 Eylül için vatandaşlarımıza buradan ee, neyi söylemek istersiniz? Nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz? Bizde şikayet eden insanlar çok. Bazı şeylerden memnun olmayan insanlar çok. Birçok şeyi değiştirmek isteyen insanlar çok. Ama iş oy vermeye geldiğinde maalesef bunu unutuyorlar. Sevgili vatandaşlar, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Eğer bir şeylerden şikayetçiyseniz, bir şeylerin bu ülkede değiştirilmesini istiyorsanız... ...sizin e, istediğiniz şeylerin olmasını istiyorsanız hedeflerinize varmak istiyorsanız bu ayrımcılığın, bu ırkçılığın, bu plansızlığın ortadan kalkmasını istiyorsanız bu seçimde artık şikayeti bırakacaksınız. Oy sandığında cevabı vereceksiniz. Almanya'da 40 senedir aynı politikacılar var, aynı siyasi partiler var ve aynı insanlar artık aynı fikirler var. Yeni fikirler de yok. Biz sadece yeni hareket değiliz. Aynı zamanda yeni projeleriz, yeni fikirleriz, yeniliğiz. Yani insanlar artık 40 senelik bu kurt politikacılardan sıkıldılar. Her toplantıda giderler kahvelerini içerler sonra maaşlarını alırlar evlerine giderler. Bu vatandaşlar için de doğru düzgün bir çalışma yapmazlar. Biz onlardan sıkıldık. Artık yeni hareketledik. dedik biz öncüyüz ama biz gençlere açız. Gençleri aramızda istiyoruz. Gençler duyan gençler hemen bize başvursunlar gelsinler aramıza katılsınlar. Özellikle kadınlarımız lütfen gelin aramıza katılın. Siz güçlü olduğunuz zaman biz güçlü oluruz. Siz geldiğiniz zaman biz güçlü oluruz. İsmim Habib Ay. Gladpet'ten yeni harekete katılıyorum. Evet. Ee, Mustafa Bey'in de söylemiş olduğu gibi biz bir olduğumuz zaman kuvvetli oluruz. Onun için ayrı ayrı yerlerden ama bir olarak yeni hareketi kurduk ve ileriye doğru yolumuzu alacağız inşallah. Onun için bütün seçmenlerimizi bize destek olmaya davet ediyoruz. Çünkü parçala, böl, yut. Şu ana kadar Alman siyasetinin yapmış olduğu budur. Bu oyuna bir daha gelmeyelim ve aynı şekilde düşmeyelim. O açıdan e, birlik beraber olalım, bir olalım, iri olalım, dili olalım. İsmim Şaban Çolakov, Bulgaristan vatandaşıyım. Evet, 11, 11 yıl oldu Almanya'dayım. Ve bütün Bulgaristanlı arkadaşlara yani yardım etmek için ben de arkadaşlardan beraber çalışıyorum. Kendim Hamdan ve yani inşallah bizim Bulgaristanlılar da bize A oy verir yani. Yücel Alioğlu, kendim Batı Trakyalı Yunanistanlıyım. Ve Düzburg'ta mı geliyorsunuz? Ben kendim Hagenliyim. Hı -hı. Hagenliyim. Burada arkadaşlarla yani tanıştık. Daha, daha, doğrusu ben kendim şimdiye kadar SPD'de e, faaliyet gösteriyorum. Parti üyesiyim. Hagen'de seçilmiş e, e, ilçe meclisi üyesiyim. Ama senelerden beri çatışmalar, yabancılar dışlamalar ve bu sene de biraz aşırı bir olaylar oldu bizim e, Hagen'imizde. Ve ya biz arkadaşlarla tanışmıştık. Dedik ya bir beraber, beraber birleşelim. Her zaman diyelim A'ya inananlar, A tarafında B'ye inanan, B tarafında ama hiçbir zaman AB olamıyoruz. Ondan sonra, Şimdi AB olacaksınız. A, B, C, D, E, F, ne varsa alfabeyi kullanmak istiyoruz. Neden? Çünkü biz herkese açıkız. Evet. Herkes açık. Bak burada Yunanistanlısı var, Portekizli var, Bulgarı var. Hepsi hiç seçime gitmiyorlar. Biz bunu geçen dönemde 2014 senesinde Bulgarları, Yunan, Yunanistanlıları, Portekizleri, İspanyolları oy vermeye teşvik edebildik. Ve SPD'nin SPD kazanmasını sağladık. Şimdi bu sene bunu yapmıyoruz. Çünkü bizi her zaman ya oyları toparlamak için bizde garanti. Bak bu dönem hiçbir kimse gelip Party, also şey biz var. Onu sagen, neden bunları biz kendimiz Wir haben uns entschlossen für das Ruhrparlament zu kandidieren, hmm. weil wir denken, erstens mal wir denken über Stadtgrenzen hinaus. Es ist ja ein Regionalparlament, eine Regionalversammlung und wir wollen in diesem Ruhrgebiet, in dem unsere Väter als Gastarbeiter eins reinkamen, 16 yaşın üzerindeki Alman vatandaşları ve Avrupa Birliği vatandaşları eğer bizi seçmek istiyorsanız liste 12. sırada dalı seçin.